Efendim Mahur Hanım.
Maraşlı neredesin? Geliyor musun?
Evet yoldayım, geliyorum.
Tamam evdeyim, bekliyorum seni.
Peki, peki tamam. Birazdan oradayım.
Görüşürüz.
Eyvallah.
Bana yardım etmen lazım.
Ne konuda?
Ömer, babamın eski ortağı.
Şu savaşın bahsettiği mesele mi?
Evet. Dün gece biraz araştırdım. Adamın cesedi hiç bulunamamış.
İlginç.
Çok. Korkuyorum Maraşlı. Kötü bir şey çıkacak bunun altından hissediyorum. Dün biraz Sadık abinin ağzını arayayım dedim. Bir şeyler anlattı ama ikna olamadım. Araştırabilir misin?
Ben dedektif değilim bayan.
Dedektif olmadığını biliyorum Maraşlı. Ama belki bir, bir iki tanıdığın vardır, sorabileceğin birileri vardır. Ne olur yardım et bana.
Bakarız. Sorarım bir iki kişiye.
Peki Zeliş'i de alıp buraya taşınsan olur mu?
Olmaz bayan. Nasıl olsun? Seni şurada mutlu. Olmaz o iş.
Yalnız kalmak istemiyorum. Korkuyorum.